Türkiye'nin gıda karnesi kırık. Anlatalım. Türkiye'den ihraç edilen gıda ürünlerindeki yasaklı madde kullanımı nedeniyle iadeler Şubat ayında artarak devam etti. Türkiye'den Avrupa ülkelerine ihraç edilen 34 üründe yüksek miktarda yasaklı madde kullanıldığı tespit edildi ve bu ürünlerden 18'i gümrük kapılarından çevrildi. Avrupa ülkelerinin reddettiği gıdaların akıbeti ne derseniz o bilinmiyor. Acaba imha mı edildi yoksa burada vatandaşa, bizlere mi satıldı?
Avrupa Birliği'nin gıda ve yem için hızlı uyarı sistemi olan RASFF, Şubat 2024 verilerini paylaştı. Verilere göre Türkiye'den ihraç edilen mandalinadan kuru kayısıya, helvadan sumak tozuna kadar 34 üründe çok fazla oranda yasaklı madde kullanıldığı belirlendi. Bu 34 üründen 18'i gümrük kapılarından geri çevrildi. Sınırdan dönen bu ürünlerin akıbeti hakkında bilgi yok. Bu ürünler vatandaşlara satıldı mı yoksa imha mı edildi?
Burada birçok üründe incelediğimiz zaman aslında pestisit kalıntılarını görüyoruz.
Verileri inceleyen Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Uğur Toprak, sakıncalı olduğu belirtilen maddeler hakkında bilgi verdi.
Baktığımız zaman yine en çok gözlemlenenler aflatoksin ve okratoksin, gıda boyası dediğimiz ürünler özellikle baharatta bulunmuş.
En çok bildirim alan ürünlerin listesinde salatalık, portakal, ayva, armut, nar, limon ve Türkiye'nin dünya pazarına çok ihraç ettiği meyvelerden kuru incir gibi ürünler de var.
Meyve sebzede gene bazı katkı maddelerinin kullanılması gereken orandan fazla kullanıldığı görülüyor.
Ürünlerin neden sınırdan geçemediği hakkında tahminlerini de paylaşan Uğur Toprak, ülkeler arasındaki farklı gıda kanunlarına dikkat çekti.
Bu analizlerin yapılıp aslında sıkıntılı bir durumla karşı karşıyaysak hiç çıkartılmaması gerekiyor. Gümrükten çıkartılması. Çünkü bu ciddi anlamda da bir itibar kaybı.
Sakıncalı maddelerin bulunduğu ürünler uzun süreli tüketimde ciddi sağlık sorunlarına neden olabiliyor.
Biz okratoksin dediğimiz özellikle kuru incirde ciddi anlamda görürüz. Kurutmayla pul biberde görebiliriz. Kurutulmuş ürünlerin usulüne uygun bir şekilde kurutulmadığı zamanlarda gelişen bir toksin ve bu zehirlenme ve sonrasında da ciddi problemler yaratabilecek bir durumla karşılaşıyoruz.
Bu durumun önüne geçebilmek için de henüz üretim aşamasındayken ziraat mühendisleri ve gıda mühendislerine büyük görev düşüyor. Gözden kaçan bir durum varsa üretilen ürünlerin tüketiciye ulaşmadan imha edilmesi gerekiyor.
Tekrardan altını çizmekte fayda var. İşin erbabı, gıda ve ekonomisinde eğitim almış kişilerin bilgi ve birikimlerinden yararlanmak gerekiyor. Dediğim gibi bitkisel bir üretimse mutlaka ziraat mühendislerimiz, hayvansal bir üretimse veteriner hekimlerimiz ya da zooteknistlerimiz Gıda üretimi yapılan yerlerde de mutlaka gıda mühendisinin bilgi birikiminden faydalanıp bu meslek gruplarının istihdam edilmesi ve önlerinin açılması gerekiyor.
Yani dünyaya rezil oluyoruz ama en kötüsü de biz ne yediğimizi bilmiyoruz. O ürünler bizim önümüze geliyor bilinmiyor. Son olarak.